Ali Bey, şimdi bunları konuşuyoruz ama hepsi birbiriyle bağlantılı. Şöyle söyleyeyim, dünyadaki otomotiv endüstrisinin baş döndürücü değişim dönemindeyiz. Yani bunu sizin de bulunduğunuz bir ortamda Ferdinand Porsche, Frankfurt Fuarı'ydı yanlış hatırlamıyorsam, büyük bir değişimin olduğunu, dünyada bugüne kadar böyle bir değişimin olmadığını siz bana söylemiştiniz. O çerçevede de 2019 yılında Volkswagen'in yönetim kurulu üyeleriyle karşılıklı gerçekleşen bir toplantıya katıldık ve 2019 yılı çok ciddi bir değişimdi. Sadece Volkswagen için değil, bütün dünya endüstrisinde. İşte emisyon düşük araçlar ama bunlar sadece araç imalatıyla ilgili değil. T başlangıçtan aracın hayatının sonuna kadar bir sıfır emisyon, yani emisyon azaltma faaliyeti ve buna sizden duyduğum bir rakamı söyleyeyim, 80 milyar euroluk bir yatırım vardı. Siz de Türkiye'de, yani soruyorum, Türkiye'de Volkswagen grubunun bir parçasısınız ve dünya çapında önemli bir parçasısınız. Adetlere falan baktığımızda bu kesin. Bu değişime de ayak uydurmanız bence pazar paylarında, müşteri memnuniyetinde çok büyük rol oynuyor. Benim şahsi görüşüm ama siz katılır mısınız bilmiyorum. Bu değişime için neler yapıyorsunuz? Zaten bir kısmını görüyoruz ama sizden dinleyelim bunları lütfen.
Wolfgang Porsche o dönem bu açıklamayı yaptığında tabii herkes yaptığı açıklamanın boyutuna çok hakim değildi bence.
Bravo.
Çünkü hakikaten otomotiv sektörü otomobil icat edildiğinden beri belki en derin, en köklü değişim sürecinin içinde birkaç yıldan beri.
Aynen. Kesinlikle.
Bu sadece motor teknolojisinin değişmesi değil, yani içten yanmalı motorlardan elektrikli motorlara geçiş değil. O zaten başlı başına sektörde çok büyük bir satış sonrasını ilgilendiren, bayi network'ünü ilgilendiren, yakıt tedarik sektörünü ilgilendiren bir sürü noktaya dokunan bir mevzu. Hatta otomobilini artık sadece otomotiv sektöründe değil, artık elektrik şirketleriyle de farklı bir ilişki içerisinde girdiği bir dönemdeyiz. Yani biliyorsunuz bir sürü modelleme var şu an.
Hı hı. Tabii.
Elektrikli arabaların akülerini elektrik şirketleri geceleri şarj için depolamaya değil, aynı zamanda depo diye kullanma teknolojileri de geliştiriyorlar. Yani hücresel anlamda.
Çok doğru.
Orada daha çok şeylere gebe, yani sektörler birbirine grift bir şekilde geçecek, o belli. Ve daha orada da emekleme dönemindeyiz. Yani bu teknoloji daha çok çok olgunlaşacak ve çok boyutlu bir iş haline gelecek.
Hı hı.
Dediğim gibi orada da emekleme dönemindeyiz. Daha çok işin başındayız. Aynı şey tabii ki arabaların elektronik donanımını kapsıyor. Yani hatırlayın, daha bundan 20 sene önce arabalarda radyo kaset çalar opsiyondu.
Tabii.
Yani onu sipariş etmezsen yoktu arabanın içinde.
Çok doğru.
Veya airbag opsiyondu örneğin. Bunlar aklıma geliyor şu an. Bugün halbuki <laughs> öyle bir şeyi yani genç nesile söylesen ya eskiden böyle bir radyo çalar vardı. Bandı içine sokardın, sonra CD'ler çıktı. Bagajda onun altılı magazini vardı, altı CD yüklen falan.
Bakarsan inanmazlar.
İnanmazlar. <laughs>
Ya, konuştuğumuz daha 20 sene öncesi yani daha iki şey.
Ve Doğuş Otomotiv'in kuruluş dönemi içerisinde. Yani operasyonel dönemi içinde.
Tabii bizim. Evet. Ve bu bahsetmiş olduğunuz Volkswagen grubunun bundan 3-4 sene, yok pandemiden önce, pandemiyi hep atıyoruz. Tabii oldu bayağı.
2019 ben çok iyi hatırlıyorum.
5 sene önce, 6 sene önceki açıklamasında o 80 milyar euroyu 5 yıllık yatırım programıydı bu. Bunun yaklaşık 40 milyarını otomobillerin, elektrikli arabanın geliştirilmesi için, yaklaşık 40 milyarını da aşağı yukarı bu rakamlar, yarısını aşağı yukarı da elektronik sistemlerin geliştirilmesi için harcayacağını duyurmuştu ve harcıyordu açıkçası ve ciddi, yani bugün gelen ürünlere baktığınızda özellikle elektrikli arabalara baktığınızda Volkswagen grubunun çıkardığı, yani Volkswagen gruplarının çıkardığı çok farklı, bambaşka bir boyutta teknolojiyle karşı karşıya kaldığımızı, müşterilere sunulduğunu görüyoruz.
Çok. Vallahi ama işte bu değişimi siz de mükemmel bir şekilde adapte ediyorsunuz. Yani siz örnek vermek istemiyorsunuz ama ben söyleyeyim, mesela çok etkilendiğim bir şey. Porsche Türkiye'yi, siz Doğuş Otomotiv'i Doğu Avrupa'nın merkezi haline getirdi.
Şey konusunda elektrikli akü tamir merkezine getirdi ve eğitim merkezi haline getirdi Porsche.
Elektrikli otomobillerde, yanlış mı söylüyorum? Mesela. Bravo.
Doğu Bloğu ülkeleri için, yani oradaki Doğu bloğundaki arkadaşları bizim eğitim merkezimizde eğitiyoruz ve komplike bir araba olduğunda, yani ülkede halledemeyecekleri bir problem olursa bizim merkeze geliyor.
Hı hı.
Bizim teknisyenler o işi hallediyor, doğru.
Gurur verici bir şey. Çünkü biraz önce söylediğim başarı işte bu değişimlere ayak uydurmanın da bence Ali Bey hem pazar payında hem müşteri memnuniyetinde çok çok ciddi katkısı var.
Mutlaka. Değişimlere ayak uydurmaktan daha ziyade, tabii ki o da var.
Heh, buyurun işte zaten onu sormak istiyorum.
Doğuş Otomotiv'in aslında biraz evvel demiş olduğum gibi aslında biz hep müşteri deneyimi, müşteri mutluluğunu, müşterinin bizimle olan temasının sürdürülebilir olmasını, yani bize geldiğinde bunu bir külfet diye değil, keyifle bize gelmesini istiyoruz. Ve bunun üzerine biz her şeyi kurguluyoruz. Yani gerek tesislerin yapısını, gerek elemanlarımızın eğitimini, yani eğitim süreçlerini, eğitim seviyesini, gerek bizim müşterilerin dünyasındaki hassasiyetlere paralel gelişmeleri sağlamamız. Mesela sürdürülebilirlik bu çağda çok önemli bir noktaya geldi. Her müşteri buna önem veriyor. Biz de çalışanlarımız buna önem veriyor. Çalışanlarımız mutluluğu da bizim için önemli. Sermayedarlar buna önem veriyor. O yüzden Doğuş Otomotiv de bu konuda öncülüğü tabii ki yapmak istedi. Gerek raporlamada, gerek uluslararası kuruluşlara burada yaptıklarımızı anlatmakta, gerek tatbikatta. İşte biz şu an Doğuş Otomotiv olarak kendi enerjimizi kendimiz üretiyoruz solar panelleriyle.
Ya ne kadar önemli bir konu yani.
Dışarıdan elektrik satın almıyoruz tırnak içinde, yani teknik olarak alıyoruz ama tabii o kadar elektriği de geri besliyoruz sisteme. Aynı şeyi yetkili satıcıların yapması için düğmeye bastık. Onlar da şu an solar enerjisiyle kendi elektrikini üretme noktasında adım adım ilerliyoruz.
Bu tarz şeylere tabii ki Doğuş Otomotiv'in önem vermesi ama hep geri de geliyorum. Buradaki önemli konu müşterinin bu konulardan pozitif etkilenmesi. O olduğu sürece Doğuş Otomotiv bu işleri dünyadaki en iyi standartta, örnek standartta yapmayı hedefliyor. Ve aynı şekilde tabii ki satış sonrasında biraz evvel bahsetmiş olduğunuz gibi Porsche'den verdiğiniz örnek bir tane örnek.
Tabii ki bir tane.
Bizim çok daha farklı örneklerimiz var. Zamanında Audi markası yanılmıyorsam bunu başlatmıştı. Uzaktan robotik şekilde tamir sistemlerini, yani merkezdeki ana teknisyenler oradaki kamera sistemiyle teknisyenin ellerini kullanarak tamir etmesi. Bu mesela Audi dünyasında dünyaya yaydılar bizim burada geliştirdiğimiz sistemi, tekniği.
Ya, vallahi tebrik ediyorum.
Bunun gibi çok örnek var bizim yaptığımız.
Zaten insanlar şu anda elektrikli otomobillerle ilgili soru işaretleri var. Menzil kaygıları, başka konular, batarya ile ilgili. Zaten bir elektrikli otomobil demek batarya demek ağırlıklı olarak. Dolayısıyla bu konuda satış sonrası olarak Avrupa'da merkez kabul edilecek seviyeye gelmek insanlara çok büyük güven verecektir diye düşünüyorum. Bunun da işte vallahi yani kesinlikle, çünkü çok ciddi bir yaklaşım var.
İnşallah.
Devir değişiyor, otomobiller değişiyor ve siz satış sonrası olarak buna veya satış olarak söylediğiniz konularda ciddi hazırlıklar yapıyorsunuz. Bence bu da müşterileri fevkalade rahatlatan konulardan bir tanesi, zaten görüyoruz da sonuçlarını. Ali Bey, gerçekten de bu değerli söyleşi için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size nice başarılı 30 yıllar diliyorum.
Çok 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 teşekkür ederim.
Gerçekten de çok teşekkürler. Sağ olun.
Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu 30 yılın tabii ki en önemli mimarı bizim müşterilerimiz. Onlar olmasa biz ne 30 yıl, 30 gün bile herhalde bu işi yapamazdık. Ben de bu fırsatta onlara teşekkür etmek istiyorum. Hem de size teşekkür ederiz.
Sağ olun, eksik olmayın.
Güzel sözleriniz için.
Benim için de çok değerli bir sohbetti. Sağ olun.
Teşekkürler.